Noodle sevenler selam. Bugün internette en çok izlenen noodle tariflerini deneyeceğiz. Hızlıca başlayalım. Şimdi ilk deneyeceğim tarif internette tam 23 milyon izlenmiş. 1 milyon kadar da beğeni almış. Bu noodle'la yapıyordu. Bu noodle carbonara noodle diye geçiyor. Bu seri hep acı serisi. Bu arada acıyı da çok sevmem ama olsun. Bu biraz iriymiş diğer noodle'lara göre. Su kaynatmıştım. Şuraya dökeyim. Biraz ısınsın. İçinden şöyle baharatı ve sosu çıktı. Ama biz bunlara bir şeyler daha ekleyeceğiz. Noodle'ı kaynamaya bırakıyorum. Sığmadı. Sığmadı noodle. Dur şöyle kırsam. Şöyle ortadan ikiye ayırayım. Heh, tamam şimdi oldu. İçinde kalanları da döküyorum. <laughs> İçine bir tane bile gitmedi.
Olsun.
Noodle'ımız pişerken biz de sosunu hazırlayalım. Bunun sosu için toz baharatını kullanıyoruz. Baharatı kenara koydum. Bunu da kenarına ekliyorum. Acı acı kokuyor. Bir yumurta sarısı ekliyorum. Merak etmeyin, bu noodle'ın suyuyla birlikte falan pişecek aslında. Biraz da mayonez ekliyorum. Bu da <laughs> AVM'lerde yemek yerken kullanmayıp aldığım mayonezlerden. Sonunda kullanma fırsatı oldu. Siz de almıyor musunuz ya? Ben alınca bazen arkadaşlarım gülüyor. Ama gidiyoruz mesela pizza yiyoruz ya da hamburger yiyoruz. Yanında kalıyor, kullanmıyorum. Ve diğer arkadaşlarım da kullanmıyor. Onları alıp evine götürmezse ben onları da alıyorum, çantaya atıyorum, eve gelip dolaba koyuyorum. Duruyor duruyor, dolapta aylarca kalıyor kalıyor. Sonra bir gün evde bir damla ketçap, bir damla mayonez yokken yardımınıza yetişiyor. Şurada bir chopsticklerimin olduğu çantam var. Acaba hangisini kullansak? Metaller var, bir sürü çeşit çeşit tahta chopstickler var. İlk seferde ben bu siyahları kullanmak istedim. Sosumu şöyle karıştırıyorum. Güzel kokuyor ya sosu, baharatı. Noodle'ımız da pişti bu arada. Şunu kapatalım, hamur olmasın. Noodle'ın suyundan alıyorum. Bu çok klasik bir taktik zaten. Makarnanın suyundan alıp sosa eklemek. Normal makarnalarda da sos yaparken makarnanın suyundan alıp ekliyoruz. Şimdi yumurtamız aslında burada pişiyor gibi bir şey yani. Chopstick tutucumu yanıma aldım. Bugün bayağı bir lazım olacak. Yeterli bence. Sen tut canım şunları. Artık noodle'larımı da alıyorum ve üzerine ekliyorum. Sosumun içine. Bayağı böyle çorba gibi bir yandan. Çok severim zaten noodle'ın suyunu içmeyi. Noodle gece vakitlerimin kurtarıcısı. Böyle gece film izlerken falan bir anda yanına hemen yap, ye. Çok güzel oluyor. Bugün bol bol yeşil soğan ekleyeceğiz diye ben öncesinde doğramıştım. Çünkü noodle'ların vazgeçilmezi, üstüne hep yeşil soğan ekliyorlar. İlk noodle'ımız hazır. Hemen tadıma geçeceğiz. Şöyle önce suyundan bir tatmak istiyorum. Çok lezzetli görünüyor.
Oo.
Acı mı?
Acı!
<laughs>
Benim acı eşiğim gerçekten düşük. Acısı bir yana, noodle çok güzel, çok lezzetli. Yumurtanın kokusu falan hiçbir şekilde yok, merak etmeyin. Çünkü her yumurtalı bir şey yaptığımda altına yazıyorsunuz. Yumurta kokuyor mu, yumurta kokuyor mu? Hatta bazen omletlerin bile altına yazıyorsunuz. Abla bu yumurta kokuyor mu? Omlet kokuyor tabii ki, yumurtadan yapılıyor. Ama bu gerçekten yumurta kokusu falan yok. Mutlaka deneyin. 10 üzerinden 8 diyeyim. 2 puanı acıdan kırdım. Limonatamı aldım geldim ya. Acıdan vallahi boğazım yandı. Sıradaki tarifimiz internette tam 12 milyon izlenmiş. Fıstık ezmeli sosu olan bir noodle tarifi. Ben yine suyumu kaynattım. Şuraya alayım. Noodle'ımı atıyorum. Bakın. Bunu hiç denemedim daha önce, fıstık ezmeli. Ama internette çok fazla karşıma çıkıyordu. Yarım kaşık kadar aldım. Attım. İçine birazcık soya sosu. Biraz sirke, birazcık bal, tatlı, tuzlu her şeyi karıştırdık. Birazcık pul biber, biraz da acı yağ ekliyor. Ben de öyle bir şey yok. O yüzden şöyle yapacağım. Şöyle bir kepçede yapacağım. Zeytinyağı ve pul biberi ekleyeceğim. Bunları birazcık kaynatacağım. Kızdıracağım yani aslında. Bu pul biberin biraz rengi yağ çıkana kadar şöyle kızdıracağım. Yani aslında biz yağ yakıp mesela tariflerin üstüne döküyoruz ya. Benzer bir şey bence. Yağımız kızdı. Allah. Şimdi biraz tabii ki yine makarnamızın sosundan ekliyoruz.
Çok atma ya suyunu.
Şöyle.
Çok çorba yapıyorsun.
Benim tariflerime karışma. O zaman yer değişelim, sen yap. <laughs> Karıştırıyoruz. Bakalım nasıl olacak fıstık ezmeli. Fıstık ezmesinin tadı gelecek mi? İlginç bir kokusu oldu yani. Yine noodle'larımı sosun içine ekliyorum. Ops. Bugün noodle'a doyacağız. Zaten yorumlara sürekli yazıyorsunuz. Abla noodle tarifi ver, abla noodle tarifi ver. Alın size bir sürü deneyebileceğiniz noodle tarifi. Fena bir fıstık ezmesi kokusu geliyor. Yani çok değişik, çok yoğun bir kokusu var şu anda. Ben fıstık ezmesini çok severim. Ama demek ki noodle'la sevmiyormuşum. Ben beğenmedim ya. Ben bir de tatlı tuzlu falan karışımını da çok severim. 10 üzerinden 2 falan yani.
Ne diyorsun?
Al dene.
Abi
Tekrar denemek bile, tekrar tatmak bile istemiyorum.
ne diyorsun ya? <laughs> Bence gayet lezzetli ve güzel bir tarif.
Yani işte damak tadı farkı. Diğer tarife geçelim. Noodle'ı böyle çorba gibi sulu sulu yedik falan. Bu sefer de böyle çıtır çıtır bir halini yapacağız. Film yanı atıştırmalık gibi, cips gibi yapacağız. Eğer olursa, daha önce denemedim. Şimdi noodle'ımı ben haşladım. Şöyle tabağa alıyorum.
Bu arada bir şey itiraf edeceğim. Daha önce noodle'ı pişirmeden çiğ haliyle baharatlayıp böyle kıtır kıtır yemişliğim var. Kendi baharatlarını döküyorum. Kendi yağını, baharatını ekliyorum. Şöyle bir karıştırayım. Çok güzel kokuyor baharatları ya. Hatta ben bunun içine biraz susam da ekleyecektim. Şöyle susamı da ekleyeyim. Karıştırıyorum. Yağımı döküyorum. Birazcık dökeceğim çünkü çıtır çıtır olsun istiyoruz. Kızaracak gibi bir şey olacak aslında. Yağ birazcık ısındı. Noodle'ları tavaya alıyorum. Bakın nasıl cızırdıyor. İnce olursa daha çıtır olur. Böyle pişsin bakalım. Sonra öbür tarafını çevireceğim. Orasını da kızartacağım. Annem bazen akşamdan kalan ya da birkaç gün önceden kalan spagettiye sabah yumurta kırıyor. Onu böreğe çeviriyor, bir şeyler yapıyor. O geldi şimdi aklıma bunu yaparken. Alt tarafı olduğu gibi bir de öbür tarafını çevireceğim. Şöyle düz bir kapağım var. Bununla inşallah akıtmam. Hop. Akıttım. Olsun. Şöyle. Güzel görünüyor. Evet, çıtır noodle'ımız da hazır. İki tarafını da güzelce kızarttım, geldim. Bakalım nasıl olmuş. Gelsene. Bakalım çıtırdayacak mı? Çıtırdıyor. Bayağı cips gibi. Gerçekten cips gibi çok lezzetli. Boşuna çiğ noodle'ı yemişim çıtır çıtır. Çok güzel oldu. Yanına bir sos. Ban ban ye. Getireyim. Şöyle bir sosa batırayım. Ama bence sossuz gayet güzel. Sosa gerek yokmuş. Baharatları zaten çok lezzetli. Bayağı iyiyim. 10 üzerinden 10. Biz bunu yiyelim sonra devam ederiz tariflere. Sıradaki tarifimiz noodle'lı, sosisli bir omlet. Bunu çok önceden kaydetmiştim. Shorts için çekerim diyordum. Ama bugüne kısmetmiş. Bir tane sosisim var. Buna böyle çizikler atıyorum. Tamam, bakın. Azıcık yağ döküyorum sosisi kızartabilmesi için ve sosisimi atıyorum. Bu kenarda kızara dursun, tamam mı? 2 tane yumurtam var. Kırıyorum. İçine biraz süt ekliyorum. İşte baharat maharat istediğiniz bir şeyleri ekleyebilirsiniz. Ben direkt noodle'ın baharatlarını ekleyeceğim. Şöyle çırpıyorum. Çubuklarla çırpmak bayağı kolay oluyor yani. Noodle'ı tavaya alıyorum. Noodle'ı böyle dağıttım. Üzerine çırptığım yumurtayı ekliyorum. Yumurtayı da her yerine dağıttık mı tamamdır. İçine bir parça da peynir koyacağız. Yani rendelenebilir de. Videoda böyle bir parça koyuyordu. Şöyle. Şimdi sosisi de buraya koyuyorum. Sosis güzel görünüyor. Noodle'ımı Ops, bunun üstüne doğru katlıyorum. Bu tamam. Ben bir tabak getireyim. Servise geçeceğiz. Tabağımı alıyorum. Başarabilirim. Bunun üzerini sosluyoruz.
Acı sos.
Acı sos. Bu ama acı tatlı sos. Biraz da mayonez. Üzerine yosunlu bir şey ekliyor. Adını bir şey söylüyor ama anlamıyorum, bilmiyorum. Onu araştırdım. Ben böyle baharatlı maharatlı bir yosunmuş. Bende de şöyle atıştırmalık yosunlar var. Bu güzel gider diye düşündüm. Çünkü bu da normal yosun gibi değil. Baharatlı böyle biraz çıtır bir yosun. Bunu böyle çıtır çıtır yiyorsunuz. O böyle ince ince bir şeydi üstüne koydu. Ben de ona benzetmeye çalışıyorum. Bence tahminim zaten yakın bir şeydir buna. Şöyle bir tane yeter bence. Abartmaya gerek yok. Tada! Hazır. Bence bunda kötü olacak bir şey yok açıkçası. Şöyle tüm malzemelerin olduğu bir çatal aldım. Bence lezzetli. Yani öyle çok ekstra farklı bir tadı yok ama uyum sağlamış bence malzemeler birbirine. Beğendim. Böyle wow olmadım ama çok güzel doyurucu bir tabak bence. 10 üzerinden 8 alır benden. Kapanışı şöyle güzel iddialı bir noodle'la yapalım. Hem de bir tatlı yemiş olalım. Şimdi bu tarifi ben Refika'da gördüm. Daha önce de denemiştik ve beğenmiştik. Ama tekrar bir deneyelim. Hem size de tekrar göstermiş olalım. Bir su bardağı sütümüz var. Sütü ekliyorum tencereye. 1,5 yemek kaşığı kadar toz şeker. 2 yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Şöyle bir karıştırayım. Ocağımı yakıyorum. Bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Bu sefer su yerine bu karışımla noodle'ı pişireceğiz aslında. Allah taşıyor. Bu sefer direkt bu paketteki noodle'lardan kullanacağız. Bu hazırladığımız çikolatalı sosu bunun içine döküyorum. Şöyle gezdiriyorum. Her yerine güzelce değsin. Bunun kapağını kapatıyoruz. 3 dakika sabrediyoruz. Tabii meraktan çatlıyoruz orada.
Nasıl olacak, nasıl olacak?
Acaba güzel olur mu? Çok mu saçma falan diye. Üzerine de bir Harry Potter kitabı koydum. 3 dakika sonra görüşürüz. Evet, 3 dakikamız doldu. Çekmiş suyunu. Bunu bir tabağa aktaracağız. Şöyle yapıyorum. Çeviriyorum. Düş. Düşmesi lazım. Hı. Evet, geldi. Bol çikolatalı noodle'ımız hazır. Refika diyor ki bunun soğumasını beklerseniz çok daha güzel olur. Ama ılıkken de tadı ayrı diyor. Biz tabii ki soğumasını bekleyebilir miyiz? Hayır, bekleyemeyiz. Üzerine de Hindistan ceviziyle süsleyeceğiz.
Biraz da ceviz dökeceğim. Tatlı yaptık mis gibi. Sabredemiyorum, hemen çatallayacağım. Şöyle ortadan bir keseyim mi? Arası böyle. Tam bir öğrenci tatlısı ya. İzleyenler şimdi belki diyordur ki ne alaka, ıy, noodle ve çikolata olur mu falan filan. Ama şöyle düşünün. Noodle'ın hamuru sade bir hamur yani baktığınızda. Ha hamurlu işte.
Ya pankek yapmışsın, ha ekmeğin arasına <laughs> çikolata sürmüşsün.
Yani. Aynen öyle. Baharatını eklemediğiniz sürece genellikle nötr bir tadı var.
Aynen öyle.
İster tuzlu yap, ister tatlı yap. Bu da bence çok yaratıcı bir fikir yani. Çok farklı bir fikir olmuş. Ben çok beğendim ve tadı da gerçekten çok lezzetli. Hem ucuz hem yapması kolay. Öğrenci evlerinde kolayca yapılabilir. Hindistan cevizi çok yakışıyor üstüne. 10 üzerinden 10 yani. Gerçekten bence 10.
Mozaik pastayla resmen aynı tat. Dokusal olarak sadece farklı ama müthiş lezzetli bu arada ve gayet güzel. Ama gerçekten güzelmiş, ben beğendim bunu.
Gecenin yarısı canın tatlı ister. Dışarıdan sipariş vermek istemezsin. Evde pek bir malzeme yoktur. Noodle vardır, kakao vardır, çikolata bile yoktur. Bak kakao, şeker falan vardır. Hepsini böyle at karıştır. Ocağın mı yok, tüpün mü yok? Refika zaten onu anlatıyor. Elektrikli cezveler var ya, onlar varsa mesela onda, kettle'da olmaz. Kaynat, dök, 5 dakika. 5 dakikada hazır. Sonra dizi film izlerken çat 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 ye. Leziz o. Fenasal bir şey. <laughs> Yani bugün en beğendiklerim arasında bu ve atıştırmalık olan var. İlk yaptığımızı da bayağı beğenmiştim. Ona da 8 vermiştim zaten. Fıstık ezmeli dışında sevdim genelde. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da kendi yaratıcı belki değişik noodle tarifleriniz varsa onları yazabilirsiniz. Ben de denerim sonrasında. Shorts'ta falan paylaşırım. Sizi seviyorum. Abone olmayı, beğenmeyi falan filan unutmayın artık. Her seferinde söylüyoruz zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Öptüm.